Herkese merhabalar. Ekranlarda gördüğünüz bu 5 katlı binanın 3. katında lazer metreyle ölçtüm. Net 170 metrekare alana sahip 4+1 bir daire satıyorum. Satışa sunduğumuz dairenin giyinme odası ve ebeveyn banyosu mevcut. Aile yurt dışında yaşadığı için yılda 20 gün, bir ay gibi çok kısa bir süre kullanmış burayı. İki balkonumuz da cam balkonlu. Binada kapalı otopark var. Biz halk arasında küçük ve kibar kullanışlı evlere kutu gibi deriz. Çok büyük evlere de yayla gibi ev ifadesini, tabirini genelde kullanırız. İşte benim bu satışa sunduğum daire tam yayla gibi çok büyük bir ev. Şimdi bu portföyü tanımadan önce eğer gayrimenkul almayı, satmayı ve kiralamayı düşünüyorsanız beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 372 97. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Şimdi bu portföyü tanıyoruz. Arkadaşlar, satışa sunduğumuz bina, 5 katlı bu binanın 3. katında afişimin olduğu güneyi gören bu cephede dairemiz. Tam karşısında Atakulem sitesi mevcut, bu bölgede bilinen sitelerden bir tanesi. Binaya yandan girişimiz var. Doğal gazlı. Karşıda bağımsız 5 araç alabilecek bir kapalı otoparkımız var. Birbirine bağlı daha fazla araç alabiliyor. Apartmanımızın girişi, buradan şifreyle giriyoruz. Bu şekliyle bir girişimiz var. Çıkışımız bu şekliyle. Kullanışlı bir asansörümüz mevcut. Burada 3. kata çıkıyorum.
Binada her katta iki daire var. Bizim satışa sunduğumuz 3. kattaki bu daire. Dış kapıdan girdiğimizde sağda 4 tane yatak odası, banyo mevcut. Yine kapının sağında diyafon, sigorta kutusu, kamera sistemimiz var. Burada 4 kapaklı bir vestiyer ve ayakkabılığımız mevcut şu şekliyle. Burası evin salonu. Sağda da mutfak mevcut. Salondan başlamak istiyorum. Yaklaşık 35 metrekarenin üzerinde büyük bir salonumuz var. Aile tatilden döndüğü için mevcut eşyalarını bu şekliyle toz olmasın diye kapatmış. Tavanlarımız, burada Fransız bir camımız var. Dediğim gibi burası Atakulem sitesi olarak geçiyor. Burası Gökdelenler bölgesinin altında. Şu açıdan da Atakum'u, diğer açıdan da bu bölgeyi görüyor. Yine salondan balkona geçişimiz var. Cam balkonlu kullanışlı bir balkonumuz var. Yine bu balkondan evin mutfağına geçebiliyoruz. Mutfaktayım arkadaşlar. Şu şekliyle kullanışlı bir mutfağımız var. Yine burada lavabonun yanında şu alana tekrar inşaat yapılıyor. Zaten binalar doldu, boş alanlar azaldı. Geniş bir mutfak tezgahımız var. Yine şurada buzdolabı yerimiz, mikrodalga yerimiz, ikinci çok amaçlı kullanıma ayrılmış bir bölge var. Mutfaktan da evin balkonuna çıkabiliyoruz. Yine buradan salona geçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi alan çok geniş arkadaşlar. Buraya rahatlıkla bir yemek masası bile sığabilir. Kale bodurlarımız bu şekliyle. Kullanılan malzemelerimiz, mermerlerimiz, yatak odalarından bir tanesi. Başta da belirttiğim gibi yatak odaları çok geniş. Hepsi Fransız camlı. Bakın oldukça geniş yani. Normal ebeveyn banyolu yatak odaları kadar var. Bu birinci yatak odamızdı. İlerliyorum. Solda ikinci yatak odamız.
Bu arada kapılarımız, MDF kapı kollarımız, yer laminatlarımız. Sağda evin banyosu mevcut. Yine çok geniş ve kullanışlı bir banyo. Duş alanı da oldukça geniş ve kullanışlı. Yine burada yerler, tavanlar, her şey yerli yerinde. İlerliyorum arkadaşlar. Tam karşıda 3. yatak odamız var. Ve sağda Alaturka bir tuvaletimiz var. Çok kullanılmıyorsa burada genelde kilerde yapılıyor. Tam kapının karşısında 4. giyinme odalı ve ebeveyn banyolu yatak odamız var. Şöyle tersten göstereceğim. Bakın. Holden geldiğimizde bu mevcut yatak odasının kapısı. Sağda burada giyinme odamız var. Şu şekilde geniş bir giyinme odamız var. Onun yanında da ebeveyn banyomuz mevcut. Dediğim gibi aile yurt dışında yaşıyor. Burayı yılda sadece 20 gün, bir ay gibi kullanıyor. Şu anda da tüm eşyalarını şu şekliyle tozlanmasın diye kapatmış. Yine buranın camı Fransız bir cam. Yatak odasının camı Fransız bir cam. Burada ikinci bir balkonumuz var. Bu şekliyle net 170 metrekare kullanım alanı olan bir daire. Yayla gibi oldukça da büyük. Şimdi yatak odasından çıkıyorum. Arkadaşlar, Atakum Mevlana Mahallesi'ndeki az kullanılmış bu 170 metrekare alana sahip 4+1 dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Açıklamalarda evin ilan fiyatını yazıyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler dilerim.